Merhabalar canlar. Ne kadar çok soru birikmiş gene. Instagram, evet Instagram'da e, çok fazla soru birikmiş bu ikiz alevlerle alakalı. Aslında önceki videoların altında birçok sorunun cevabı var ama e, pardon önceki videolarda orayı görmeyenler, daha yeni katılanlar, e, benim videolara yeni denk gelenlerden gelen sorular var. Ben de aslında hepsini şöyle bir derleyip toparlayıp bütün hepsinin sorularına cevap olsun diye ikiz alevleri şöyle baştan sona tekrar bir daha hatırlatmak, bir daha bir güncelleme yapmak gibi, e, o bilgileri bir daha tekrar hatırlatmak gibi e, bir video çekmeyi düşündüm dostlar. Belki sizler için de tekrar bir hatırlatma olur. Belki sizler de içinden e, belki farkına varmadığınız bir şeyi belki bu videoda duyar. Orada bir farkındalık gelişir diyelim. Ve ikiz alev neden vardı? Hani aslında ikiz alevin olma sebebi e, yaratımda daha ilk başlangıçta yaratımda yaratıcının çok özel kıldığı, güçlü kıldığı ruhları ikiye bölerek yarım yarım dünya deneyimine bırakmasıydı. Bir başlangıç noktası düşünün, bir başlangıç noktası düşünün ve bir bitiş noktası düşünün. O başlangıç noktasında ikiye ayrılan ruh, biri diğer e, yarım daire şeklinde bitiş noktasına kadar dünyaya gelip gittiğini, dünyaya her enkarne olduğunda yapması gerekenlere, derslerini bitirmesi gerekenlerle uğraştığını, diğer parçanın da bu taraftan, diğer yarım küreden devam edip o bitiş noktasına kadar o da kendi sürecini tamamladığını düşünün. İkisi ayrı ayrı ve birbirleriyle hiç karşılaşmadan, e, diğer yaşamlarda bir araya getirilmeden. Ha, diğer yaşamlarda ruh eşlerinizle bir araya getirilirsiniz, e, karmik eşlerle bir araya getirilirsiniz. Bitmeyen ödeşmeler, bedeller, birine alacağınız, birinden alacağınız vardır, birine vereceğiniz vardır. Bunlarla tekrar tekrar enkarne olur. Bir araya getirirsiniz ama o sizden koparılan parçayla bir araya getirilmezsiniz diğer yaşamlarda. Başlangıç noktasından koparılır, ayrıştırılırsın, bitiş noktasına kadar bir araya getirilmezsin. Ta ki o bitiş noktası demek aslında senin bu öğrencilik okulunda tamamlaman, bu okulu bitirmen, mezun olma senende sana diğer parça gösterilir, diğer parça verilir. Bu verilmeyi de ilk başlarda aslında neyin kaldıysa bu buradan geldiğin o başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar ki geldiğin süreçte o derslerden hangisinde kalan olduysa, bitiremediysen ya da kendi alanında, kendi bedeninde, kendi zihninde tamamlayamadığın Kendinde fark edemediğin olumsuzlukların nelerin kaldıysa diğer parça sana sunulduğu anda hem onların üstünden bir rutuş geçmek gibi, bir rutuşlamak gibi, bir çift dikiş gibi buraları sana tekrardan gösterir. Nerelerde ne kaldıysa, eğer her şeyini bitirdiysen sen çok güzel tamamlandın. E, bütün olumsuzluklarınla yüzleştin, derslerini verdin, sınavlarından geçtin başarıyla. Eğer bu şekilde sen ikiz alevin sana gösterildiyse bu son yaşamda, o zaman muhteşem bir birliktelik seni bekliyor demektir. Çünkü sen nasılsan o diğer parça da sana aynı şekilde geliyor. Sen arınmış saf halinle, nötr halinle, olumsuzluklarından arınmış halinle ve sevgi dolu, koşulsuz sevgide iken o parçaya kavuşursan, o zaman şahane bir birliktelik, o hani dediğimiz e, rahmani aşkın içinde de buluyorsun kendini. Ama bunu yapamadıysan, tabii ki o süreçte neye uğraştık diyeceksiniz. Evet, yapıyoruz ama tam tamına e, bitiremediğimiz daha olumsuzluklarımız varsa o gelen parça o işte o kalıntıları da gösterecektir sana. Orada gösterdiği kalıntılarla sen kendini tamamlama yolundasın ya zaten. Bu yolculuk o içinde ya. Bu kadar çile onun için çekildi ya. Buradaki tek maksat senin kendini tamamlamandı ya. Diğer parçadan gördüklerini tamam, ben zaten bu hayatta bunun için varım. Çok güçlü bir ruhum. Kendimin farkındayım. Kendi özel güçlerimin farkındayım. Yeteneklerimin farkındayım. Ama bu gücü de kötüye kullanmadan, sadece iyilik adına, sevgi adına, denge adına, birlik adına kullanmam gerektiğinin de farkındayım. Bu bilince ulaştıysan, sen diğer parçadan ne görüyorsan kendinde gene temizlemeye başlarsın. O kalıntıları, o gözünden kaçanları sana gösteren parçana teşekkür eder eder ve döner kendini temizlersin. Bunu yapan işte o ikiz alev çok daha hızlı bu sürecin içinde yükselir ve olması gerektiği son görevinde, bu son yaşamında neyse misyonu, burada hem öğrencilik okulunu bitirecek, o yaşam döngüsünü tamamlayacak. Bakın başlangıç noktası ve bitiş noktası dedik. Bir daire düşünün. Burada yarım daireden geldiğin o son bitiş noktasına senin son görevin ne ise artık buradan mezun oluyorsun. Bu öğrencilik okulundan mezun oluyorsun. Üstad olarak mezun oluyorsun ve yaratıcı sana diğer parçanı da sunuyor. Diyor ki sen evet çok güçlüydün, yarımken bile, E, bütün derslerinde en başarılı, en üst, yüksek notlar alarak geçtin ve sana diğer yarını da veriyorum ki artık o tamamlanmayı, ruhsal tamamlanmayı birebir yaşa. Burada ister o bedenle yaşa, istersen sadece ruh aleminde, ruhsal boyutta yaşa. Bedeni istemeyebilirsin de. Beden bir bonus gibi düşünün dostlar. O olsa da olur, olmasa da olur. O kavuşmayı yaşasan da olur, yaşamasan da olur. Çünkü öyle bir noktaya gelirsin ki o, o ruhsal kavuşmadan sonra hani rahmani aşk o boyuta ulaştığın anda diğer beden e, sana verilse de olur, verilmese de olur bir kıvamda olursun. Yani aşkın kendisi olursun. Aşkın kendi olma halindeyken diğer bedene takılmazsın. Hani bedenin üstünde bir aşk yaşarsın. Bu yüzden eğer ki o kişi diğer parçasında kalıntılarına odaklandığı anda o kalıntıları diğer parçaya mal ederek odaklanırsa bu süreç uzar. Ee, birçok ikiz alevin içine düştüğü durum da bu işte. Hani gördüğünü, yaşadığını karşıya mal etmek, kendinde bulamayıp, kendinde yok zannedip bulamadığı için yok zannediyor. Kendinde bulamayıp karşıya mal ettiği için senin sürecin uzar. Sen orada hızlı bir şekilde çıkış yakalayacakken aslında geri geri gitmeye başlarsın. Düşüşler de yaşamaya başlarsın. Senelerce de uğraşırsın o durumun içinde. Ha bir de şöyle durum vardı dostlar. Bir de ikiz, ikiz alevlerin sahte. Evet, bunlardan da çok bahsetmiştik ee, önceki videolarımızda. Sahte niye geliyordu? Yaratıcı diyor ki sana, sen bu son yolculuktasın ya. Hani son yolculuk derken aklınıza şu da gelmesin. Biz bir daha dünyaya gelmeyecek miyiz? O sizin inisiyatifinize bağlı. Ama nasıl geleceksin? Öğrenci olarak gelmeyeceksin. Sen bu dünya okulunda bütün acı sınavını vermiş oluyorsun. Sabır sınavını vermiş oluyorsun. Burada sana hangi sınavlar sunulduysa bunların hepsinden geçmiş, artık bir öğretmen misyonu almış, bir üstad olmuş, eğitmen kimliği almış oluyorsun. İstersen buraya bir üstad olarak dön, senin gibi bu yolda gelenlere, yeni ruhlara rehber ol. İstersen başka yaşamlarda, başka formlarda, başka dünyalarda yoluna devam et. Hani e, şöyle sorular da vardı. Bu, bu cümleyle de o sorulara bir cevap olsun. İkiz alevler süreç sonunda ne yapacak? Ne olur bir soru vardı. İşte bu olur dostlar. Buradaki ikiz alev kendini tamamladığı zaman O çok güçlü diğer parçasıyla da bir olup içinde uyuyan ne varsa uyandığı zaman burada son yaşamında dünyaya dokunur, insanlığa dokunur. İnsanlığa faydalı neyse misyonu bunu gerçekleştirir ve artık öğrenme okulundan gider. Ha bu okula tekrar dönmek isterse o zaman üstad olarak gelir. Daha üst boyuttan eğitmen olarak, eğitmen rehber olarak gelir. Bu da gene dediğim gibi kendine kalmış bir şey. Hani ne olacak? Ee, biz diğer yaşamlarda da ayrılacak mıyız diye de bir soru vardı. Evet, bakın buna da hemen burada cevap verelim. Zaten senden ayrılan, ayrılan diğer yarın diye o. Geri tekrar ayrılmayacaksın. O sana bahşedilen diğer yarın ile birlikte başka yaşamlarda ya da gene aynı bu dünyamızda bu okula tekrardan geri gelip bir eğitmen olarak devam edeceksin. Yani diğer yaşamda ayrışma olmayacak. Bir daha o ruh parçandan ayrışmayacaksın. Evet, dönelim sahte neydi? Sahte niye vardı? Bizler hayatımıza neden önce sahte ikiz alevi alıyoruz? Ee, şöyle düşünün, burayı şöyle anlatayım daha iyi anlayacaksınız dostlar. Özellikle de yeni seyredenler videoları. Bir e, tiyatro sergileyeceksiniz. Siz bu oyunu çok iyi sergileyebilmek için ve kuliste, sahnede, insanların önünde hata yapmamak için öncesinde prova yaparsınız. Bütün oyuncular bir araya gelir, prova yapılır. O sözleri unutmamak için, o hareketleri unutmamak için ve rolünüzü layıkıyla yerine getirmek için. İşte burada da ikiz alevler diğer parçanızla bir araya gelmeden önce o yapacağınız misyonunuz her neyse, o ortaya çıkacak güç, herkes de farklı farklı çünkü. O içeride uyuyan yetileriniz, o mucizeler her neyse ve onlar açığa çıktığında onları iyi kullanabilmeniz için, ee, iyi kullanabilmek derken o gücün güç zehirlenmesi yaşayıp kendinizi bozmamanız için, birdenbire dengesizleşmemeniz için, o gücün altında bocalayıp kalmamanız için öncesinde ikiz alev ile bir prova yaptırır sistem size. Yani sahteyi göndererek prova yaptırır. O sahtede e, o yanma hissi, o ağrılı acılı süreci tadarsınız. Buralardan geçersiniz. Gerçeği geldiği zaman e, daha dengede, Ve ne, bunu neden yaşadığınızı, neyi niçin yaşadığınızı, karşıya nasıl hareket etmeniz gerektiğini. Çünkü öyle bir e, şeydir ki bu ikiz alev. Bir tartı terazi gibi düşünün. Bir kefe ağır geldiği zaman diğeri çok dengesizleşir. Ya da bunu en güzel örnek, e, birçok gene videoda da bu örneği vermişimdir. Çocuk parkındaki o tahterevalli var ya, işte onun bir tarafında diğer parçanız, bir tarafında siz olduğunuzu düşünün. Orada o parkta oynayan iki çocuk gibi düşünün kendinizi. Eğer ki biri çok fazla bir tarafı sal-, kaldırırsa dostlar, diğeri düşer. Diğerinin dengesini bozar. Yani bu demektir ki siz ikiz alev olduğunuzu anladığınız andan itibaren hareketlerinize, söylemlerinize, tavrınıza dikkat etmezseniz sizin her yaptığınız hamle diğer parçayı sarsar. Öfkeyle e, hareket ettiğinizde siz o öfkelenip öfkelenip de bunu yapamıyorsanız, sadece söylemde kalıyorsa diğer parça bunu eyleme dökebilir. Kendi hayatında dengeyi bozabilir. Siz o aşktan, hissettiğiniz aşktan çok korktunuz ve bunu dile getiremiyorsanız, bir yandan da ondan onu yaşamaya çalışıyorsanız ama içsel olarak da büyük bir korku içine düştüyseniz diğer parçanız sizden kaçar. Bunları yaşarsınız. Yani işte o tahterevalinin üstündeki oynayan çocuklar gibi. Burada sakin, dengede, neyse duygu abartısını yaşamadan, o duyguyu nötrleyerek, o duyguyu dengede tutarak, kontrollü tutarak gitmeniz gerekir. Tabii ki bunu ilk başta yapamayacaksınızdır. Neden yapamayacaksınız? Çünkü burada acemisiniz, bilmiyorsunuz. O duygu size neler hissettiriyor? O hissiyattan sonra nasıl eyleme dökülüyor? Hareketler ne oluyor? İki kişinin arasında denge nasıl kuruluyor? Bunları bilmeniz için önce bu hataları yapmanız gerekir. Buralardan geçmeniz gerekir. Yani o yanlışlar yapılacak. Bunun içinde ikiz alevin sahtesi gelir size. Bu sahteyle bunları tadarsınız. Bu provaları yaparsınız. Sonra gerçeği geldiğinde çıkar sahneye, rolünüzü layıkıyla oynarsınız. Sahte ve e, gerçek ikiz alevi nasıl ayrıştırırız? Gelelim bu soruya. Nasıl ayrıştırılır bu? İnanın o kadar zor ki o. Sahte ve ikiz alevi birbirinden ayrıştırmak. Birbirine o kadar çok benzer özellikleri var ki. Bu mu sahte, diğeri mi sahte? Ee, burada karıştıran, bocalayan çok fazla. Bilemiyorsunuz. Nasıl bileceksiniz? İnanın burada acemi olduğunuzdan zaten burayı ayrıştıramazsınız. Ha bizler e, birçok böyle vakaların içinde bunlara çalıştığımız için Gördüğümüz için ve o süreci yaşayıp geldiğimiz için buralardan ayrıştırmaya çalışıyoruz. Sahte ve ikizi, gerçek parçanızı. Sahtede de aynı gördüğünüz anda o gözlerinin içinde kaybolma hissiyatı, derinlerde yok olma hissiyatı, onun içine akıp oralardan çıkamama hissiyatı olur. Birbirine benzerlik olur. Hatta tip olarak benzerlik çok fazla olur. Aslında bu sahtelerde daha fazla oluyor. Bakın ona dikkat edin. Yani sahte ikiz alevlerde tip olarak benzerlik daha fazla oluyor. Gerçek ikiz alevlerde ise e, tipten ziyade çok e, duygularında benzerlik, e, yaptıklarında, hareketlerinde benzerlik, eylemlerinde benzerlik. Böyle hani konuşmalarında şöyle düşünün, sizin sadece kendiniz bildiğiniz bir şeyi, başka hiç kimsenin bilmediği, kendi iç dünyanızda yaşadığınız bir şeyi gerçek ikiz alevinizde de görürsünüz. O size yansıtır bunu ya da onun ağzından duyarsınız. Bir birliktelik yaşadığınız zaman tabii ki, yani o yakınlığı hissettiğiniz zaman ve buna bağlı inanın o kadar enteresan birebir başka kimsenin kimselerde yaşayamadığınız çok özel şeyleri birlikte yaşarsınız. Oradaki e, ten uyumundan tutun, o cinsel temastan tutun, başkasında almadığınız haz, başkalarında hissetmediğiniz, hani e, aslında bu da değil, bu da değil, o kafanızdan geçen ama neyi aradığınızı bilmeyerek bir arayış içinde olup da hayatınızda belki birçok partner değiştirdiyseniz eğer, doğru gerçek parçayı gördüğünüz, gerçek parçayla o kavuşumu yaşadığınız anda bu hissiyatı çok iyi anlarsınız ve şu anda ne demek istediğimizi daha iyi anlarsınız. Yani bunu, onu yaşayan o ayrıştırmayı çok iyi bilir. Buralardan gerçeği bilirsiniz. Sahtedeki durum sizi şöyle zorlar. Gerçekteki e, sizi üzmez. Gerçek ikiz aleviniz ise. Çünkü siz de tam artık o gerçekliği hak edecek hale geldiniz ya, o kıvama geldiniz. Tam o yenecek tat, tada geldiniz ya. O yüzden aranızda uyum, denge, sevgi akar. Ama sahtede ise e, biraz böyle narsist bir karakter, sizi zorlayıcı bir karakter. E, kafasına göre hareket eden, sizin her yaptığınız e, hareketten e, kendinde bir şeyler çıkarıp e, bir kaybolup bir gelen, Daha çok kendi kafasına göre, kendi hayatına göre hareket etmeyi seven, yani bir şekilde onunla uyum yakalamaya çalışsanız da bunu yakalayamazsınız. Burada sahte olduğunu, sahte bir durumun içinde olduğunu anlamalısınız. Eğer ki bu süreçte uzuyorsa devamlı. Yani e, geleceğim deyip gelmiyorsa, şu zaman ararım deyip aramıyorsa, sürekli sürekli bir oyalama hali var ise, e, onun tarafından o sevgi cümlelerini duymuyorsunuz ya da değer, değer verdiğini hissetmiyorsanız, bunu size hissettirmiyorsa, buralarda gerçek ikiz alevim diye düşündüğünüz sahte olabilir. Buralara tekrar bir göz atın derim dostlar. Sahte ve ikiz, gerçeği ayırmak için de gerçekteki tek e, şahane şey sizde olanın ve sadece kendi bildiğiniz şeylerin onda çıkmasıdır. Buradan ayrıştırabilirsiniz. Evet, bu durum e, insanın bunları yaşamadan bilemeyeceği, ayrıştıramayacağı, bir yerden okusa bile anlayamayacağı bir durum. Yani bunu illaki yaşamanız gerekir. O ikiz alev sürecini yaşamanız gerekir. Ondan sonra, evet dostlar, e, gene bayağı konuştuk, anlatmaya çalıştım. Tekrar bir göz atarak, e, hani eskiyi tekrar bir hatırlatarak anlatmaya çalıştım. Bu süreç nasıl işler, nasıl olur? Bu süreci anlayabilmek için dediğim gibi bu sıkıntıları çekmek, bu sıkıntıların içinde boğuşmak, yoğrulmak gerekir. Bunu bir yerden okuyarak mümkünatı yok anlayamazsınız. Kesinlikle. İlla ki o sürecin içine gireceksiniz, onu yaşayacaksınız ve ayrıştırmayı o şekilde yapacaksınız. Benim gerçeğim mi, e, sahtem mi? Bu ikiz alev durumunu neden yaşıyorum? Neden yaşadığınızı anladınız. Burada görevli olan ruhların ta başlangıç noktasından, aslında ilk başlangıç noktasından ayrıştırılması, ayrı ayrı yaşamlar sürerek son bitiş noktasında bir araya getirilmesi. Şunu tekrar söyleyelim. İkiz alevler başka yaşamlarda bir araya getirilmez. Daha ilk son yaşamınızda, başlangıç yaşamınızda ayrıştırılırsınız. Son yaşamınızda birleştirilirsiniz. Siz yarım yarım birçok yaşam, binlerce yaşam deneyimlersiniz. Binlerce kere enkarne olur, gelir, gidersiniz. Bu süreçte siz hep o diğer yarınızı ararsınız. O hissiyat hep içinizde vardır. Hani içimde bir boşluk var, dolmayan bir boşluk. Ee, ne yapmaya çalışıyorum? Yani ne yaparsam yapayım tatmin olmadığım, e, hiçbir şeyin beni tam hissettirmediği, <clears throat> o bütünlük, tamlık hissini bir türlü yakalayamadığım, Birçok hayatınızın olduğu ve bu hayatınızda da aslında bunu çok daha derinden hissettiğinizin gerçek bir kanıtıdır işte ikiz alev olma hali dostlar. Bir ikiz alev bunu hisseder. Evet, o parçaya kavuşana kadar bir şey var ama ne o eksik? Bende bir eksiklik var ama nedir o? Bunun arayışı hep devam eder. Eğer bunu arıyorsanız, böyle bir hissiyat yaşıyorsanız siz de bir ikiz alev olabilirsiniz. Şu ana kadar belki diğer parçayla karşılaştırılmamış da olabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.